Bugün günlerden jelibon.
Bugün günlerden jelibon arkadaşlar. Bugün sizlerle jelibon yapacağız.
Evet.
Jelibon için malzemelerimiz bir adet kap,
Bir adet çilek,
jel, çilekli jel,
bir adet dondurma, ay buz, buz kalıbımız
evet, tasımız
ve kaynar sular.
ve kaynar sularımız. Evet Tuğçe'cim, şimdi bu paketi açalım ve içine dökelim.
Tamam, ben dökebilir miyim?
Açayım ben sana. Tabii ki de sen dökebilirsin. Al bakalım, yavaşça dök bakalım.
Yeter.
Ay, mükemmel kokuyor. Hepsini dökmen lazım.
Bitireceğim hepsini.
Aa, inanmıyorum. Kaza oldu.
Evet.
Şöyle bunları kenara alıyoruz.
Ve devam ediyoruz.
Masamız çok kirlendi. Tamam, şimdi devam ediyoruz.
Ay, birazcık varmış.
Oraya da mı döktün? Her yere saçtın.
Evet.
Şimdi paketimizin arkasında diyor ki iki buçuk su vardı. Kaynar su. Biz buraya sularımızı hazırlamıştık. Döküyorum ben yavaşça kaynar suyumuzu.
Dök. Ah!
<laughs> Karıştır bakalım.
Karıştırabilir miyim? Ee, böyle jöle olmaz ki.
İşte bunu, bunları kaplara koyduktan sonra donduracağız.
Tabii ki donduracağız. E ama kaşıktan hemen düşüyorlar.
Hepsini karıştırman lazım. Karıştırıp parçacıkları böyle.
Tam
Çok güzel bir kıvam var. Kokusu mükemmel. Kokla bakalım. Karıştır karıştır. Ne kokuyor?
patlayan şeker gibi.
Çilek kokuyor.
Hayır, patlayan şeker ve çile.
Patlayan şeker mi sandın?
Hayır, patlayan şeker kokuyor.
Anladım. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Karıştırmaya devam ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Dışarılara taşırmadan masamızı her yerini toz yaptı Tuğçe. Böyle yavaşça dikkatli bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar.
Hey, dikkat et.
Evet. Sanırım birazcık daha su koymamız gerekiyor.
Hey.
Şöyle biraz daha suyumuzu dökelim. Tamam. Şöyle karıştırıyoruz.
Hey, dikkat ediyor.
Çok dikkatli karıştırıyoruz.
Çarpışan araba gibi arkadaşlar, öyle böyle.
Evet. Kaşıklarımız çarpışıyor.
Evet. <laughs> Hey, dikkat et.
Evet, sanırım kıvamımız hazır. Şimdi bu kabımızı alıyoruz. Kabımız deniz kabuğu ve yıldız. Deniz yıldızı
Bakayım çiçek. Çiçek de var.
desenlerimiz. Evet. Şimdi bunu önümüze alıyoruz ve böyle üstüne koyacağız yavaşça dökmeden. Böyle şekillerimizin içine döküyoruz.
Oha!
Çok güzel oluyorlar. Jöle jelibon olacak. Evet. Siz de annenizden yardım alarak evde kolaylıkla jelibonlarınızı yapabilirsiniz.
Oha!
Mükemmel oldu. Bir sürü kaldı. Evet. Biz birazını böyle kaba koyduk. Şekilli jelibon çıkaracağız. Bunu kenara alıyoruz. Buzdolabına koyacağız ve donduracağız.
Şimdi diğerini.
Şimdi böyle küçük kaplarımız var. Onlara koyacağız. Bir tane Tuğçe'nin, bir tane benim.
<laughs>
Böylece şekilli ve yuvarlak küçük kaplarda dolmuş olacak. Yavaşça yapıyoruz. Acele etmiyoruz ve yavaşça yapıyoruz. Üstümüze geliyor.
Aa, doğru.
Üstümüzde de kuruyunca jelibon oluyormuş, donuyormuş. Evet.
Ay.
Kokusu mükemmel.
Değdi.
Acaba donduğunda nasıl olacak tadı? Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun? Yardım etmemi ister misin seninkine de? Böyle. Evet, bu da bu kadar kalsın.
Hayır, kalmasın.
Bunları buraya koyuyorum. Kaşığımı buraya koyuyorum. Bu boş. Dev jelibon. Dev yavrusu. Yavrusunun yavrusu. Ve şekilli jelibon olacak.
Donduğunda görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.